Evet dostlar, cümleten selam aleyküm. Bu dört tane şampiyonların yavrusu sahiplenilecek dostlar. Bir tanesi kızıl ama o da limonlardan gelme, onu da söyleyeyim yani. Limonların altından geldi. Üç tane burada yavru var. Şu an görüyorsunuz zaten şekil A'da görüldüğü gibi hepsi tüyde. Tüyden sonra bunları uçuracaksınız dostlar. Tüy zamanı geçtiğinde uçuracaksınız, bakacaksınız. Bunların annesi, babası kupalara uçmuş. TGF, İGF, Marmara Güvercin Federasyonlarında bu kuşların anne babaları uçmuşlar dostlar. Bunlar derece yapmış kuşların yavruları. Tabi onlar da bize geçti. Biz sahiplendik bunları. Anne babalarını. Onlardan aldığımız yavrular. Daha yavru çok. Ama nitekim ki şu anda tüy zamanı olduğu için kuşların güzelliği görünmüyor dostlar. Ama renk tonları, şeyleri, paça takımları, fizikleri, her şeyleri on numara. O kızıl da bunlardan çıkma dostlar. Bu kızıl yavru da bunlardan çıkma. O dişi büyük bir ihtimal. Bu öndeki dişi, iki arkadaki erkek. %99.9. İki arkadaki erkek, iki öndeki dişi bakın. Vuranlar bunlar erkek işte, şimdi öne gelen kuşlar. Yani ben burada para pul için, hani para ihtiyacımdan falan filan değil dostlar. Kümesimi rahatlatmak istiyorum. Çünkü güvercin biliyorsunuz çabuk çoğalan bir canlı. O yüzden ya ben bu limonları satmayacaktım ama baktım dostlarım yer yok yer. Nefes alacak yer yok kümeslerde. Değeri gelirse veririm, gelmezse kalır. Bunlar ihale kuşu, pazar kuşu değil dostlarım. Ben onu söyleyeyim. Yani insanlar tamam şey yapıyor, kızıyorlardır belki bize ama inan kızmaya gerek yok ya. Bunların damızlıkları bir para, yemleri bir para, vitaminleri bir para, ilaçları bir para, bakımları bir para. Her şey yani dostlarım. Gübresine kadar biz bunları temizliyoruz. Tabi bu arada öncelikle videoları beğenmeniz çok önemli. Yorum yapmanız önemli. Abone olmanız önemli. Kuş almasanız bile şu 3 maddeyi, yani abonelik, beğeni, yorum. Çok güzelsin be yavrum, maşallah, la kuvvete illa billah. Elini tutmak da mesele. Bakın renk tonları aslında görünmüyorlar ama çok açık limoni bunlar dostlarım. Yani üst düzey. Görünüyor mu bilmiyorum ama ben gösteremiyorum galiba. Neyse alan görür ya.
Ben bu arada boş gelmeyeyim, iki tane de beyaz getireyim yavru. Evet dostlar, bunlar da basık ön perçemli dişili erkekli yavru. Siz onlara bakarken ben bunları götüreyim bari, değil mi? Boş gitmeyin. Tabi bu arada beğeni yapın dostlar. Vallahi ben üretirim, satarım dostlar. İhtiyacı olan, böyle güzel güzelliklere sahip olmak isteyen videonun başlığına telefon numaramı bırakacağım. Bana oradan ulaşsın. Yalnız lütfen rica ediyorum, mesaj yazmayın. Mesajla böyle işler olmaz. Mesajla alışveriş olmaz. Telefon açarsın, sorarsın, anlaşırsan anlaşır, anlaşamazsan bırakırsın dostum. Zaten eskisi gibi değil ki, telefonlar şimdi bedava. Ya da çaldırın ben arayayım, ne yapayım şimdi? Ama lütfen rica ediyorum, mesaj yazmayın. Yani kuş alıp satmakla ilgili yazmayın. Diğer türlü mesaj yazarsanız yazın, o ayrı konu. Ama şimdi ben bunu 50 kere söylüyorum videolarda. İlk daha şey yapan, gören fiyat soruyor arkadaşlar. Mesajla fiyat olmaz. Lütfen. Ben de o zaman yüksek fiyat yazıyorum. Zaten alışveriş olmuyor. Kuşların güzelliğini görüyor musunuz? Ayaklarına bakın, paça takımlarına bakın, fiziklerine bakın. Perçemleri deseniz ona keza. Bunların anne babası bende olduğu için sahiplendiriyorum dostlar. Yoksa sahiplendirmem. Mesela orada beyazlar var ayrı. Bak onlara milyon verseniz vermem. Oradaki diğer beyazlar, hani dışarıdan gelen beyazlar var. Kümes haricinde çift tane de duruyor. Onlara milyon verseniz vermem. Ama bunların anne babası burada. Şimdi yumurtada yatıyor. Yine yavru çıkacak. Bir ay sonra bir takım daha gelecek. Bir ay sonra bir takım daha gelecek. O yüzden derdim paylaşmak. Ben paylaşmayı severim. Yalnız şöyle tutamadığımı kızıyorum.
Bakın dostlar, bir takımda TGF'nin yavrusu bunlar. Öbür kümesteydi. Türkiye Güvercin Federasyonu'nda uçmuş, oynamış, derece yapmış kuşun yavruları bunlar. Bunların da büyük bir ihtimal biri erkek biri dişi ya. Tabii. Aynen öyle de. Yine de yavru bunlar dostlarım. Yani işte bunlar da tüye girdiği için şey yapamadık, uçuramadık. Çok kuş var zaten. Aşırı kuş var, aşırı. Renkleri, renk tonları falan çok açık bunların dostlarım. Kanatlarındaki şeritleri falan görseydiniz bunları baştan daha süperdi. Şimdi tabii tüyde olduğu için tüyü değiştikten sonra düzelecek onlar. Yani tüyü değiştikten sonra tekrar eski haline gelecek. Çünkü şu, siz yolmazsanız düzgün bir şekilde gelir. Kanat kuyruk da öyledir dostlarım. Mesela kuşun tüyde attığı zaman böyle kusursuz şeyler gelir, tüyler gelir kuyruğundan, kanadından. Ama siz yolarsanız ya geniş atar ya yamuk atar. Bakın bunlar da bir bilgi ha, size altın değerinde bir bilgi. Biz üreticiyiz. Sokaktan toplamıyoruz. Ayaklarında kendi markam var dostlarım. Bunu göz önüne alın. Ha 250 liraya da kuş satan var, 500'e de var ama mahalle ihalelerinden toplayıp satanlar onlar dostlarım. O da artık ona göre kalite yani. Bu yavruları toptan da veririm, tek tek de veririm dostlarım. Bir önceki çıkardığım yavrular var, 4 tane. Bunlar var. Kuşlar hiç durmuyor maşallah, hiç. En önemlisi videoları beğenmeniz dostlarım.
Videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim ama satış için yorum yapmayın. Yani fiyat sormayın arkadaşlar. Mesajla. Her videoda size değişik değişik kuşları çıkarıyorum. Bakın. İki tane de kırmızı. Bunlar da Konya Kulu rahmetli İnekçi Muharrem amcanın kuşlarından. Onun kuşlarının soyundan kırmızılar. Tabi bunlara fiyat gelirse veririz dostlar. Bakın yeni kuyruk tüyüne girmiş bu taraftaki. Şöyle biraz gösteriş yapalım da görün, görün de Engin Karagül vuracak bizi. Abi diyecek niye aldın, niye atıyorsun? Ya ne yapayım, çok kuş var arkadaşlar ya. İnanın ne çifthanelerde yer var ne kümeslerde. Ya bunları tabii değeri gelirse veririm, gelmez biliyorum. İsteyeceğim para. Ama YouTube'dan bakabilirsiniz. İnekçi Muharrem'in kuşları diye kimler besliyor. Kimlerde var, kimlerde yok görebilirsiniz. Bende zaten bir beyaz erkek var orada. Bir tane zaten kırmızı yine var, dişi orada. Bu takım bunlar eş arkadaşlar. Ne yapayım ben de ihale mi yapayım geceleri acaba ya? Ya ihaleden de uğraşamam ben be ya. 30 kişi geliyor seyretmeye, 40 kişi seyrediyor. Fiyat veren yok ihalede.
Bakın dostlar. Kral ve kraliçe. Bu gösterdiğim görebilirsiniz. Dişi 15 kuyruk. Bankacı Faruk abinin damarı. Bu gördüğünüz erkek 14 kuyruk. Fırıncı Mahmut amcanın. Ya ben bunları çıkarıyorum da istediğim fiyat gelmiyor hiç. Ya ne yapıyor bunlar, stres yaptılar yine. İstediğim fiyat gelmiyor dostlarım. Geldiğinde sahiplendiririz. Bakın güzellikleri seyredin. Geliyor. Abi bunların söyleyeyim fiyatını arkadaşlar. Geçen sefer de söyledim, biri oha para saymayı bilmiyorsun demiş. 30 bin lira dostlar. Bu takımı sahiplenmek isteyen olursa 30 bin lira. Dişi 14 kuyruk. Ankara'dan Faruk abinin soylarından diye geldi. Bankacı Faruk. Erkek de Fırıncı Mahmut amcanın soyundan. Tabii daha bende var 4-5 takım bunlardan da. Bunları atıyorum. 30 bin lira verene vereceğim dostlar. Ben yine para saymayı bilmeyeyim. Arkadaşlar para saymayı bilsinler. Değil mi? Dişi oyunludur. Ama damızlık. Erkek 10 numara bir erkek. Maşallah la kuvvete illa billah. Neyse dostlarım. Şimdi bunlar burada dursun. Ben size kümesteki kuşları göstereyim. Kümeslerdeki. Sonra siz de bana hak verin. Şöyle yapalım. Bunu yakınlaştırmıştık. Uzaklaştıralım. Bakın burada teminki o kırmızı takımın kardeşi. Dişi. Kırmızı. Buradaki erkek de onların kardeşi yine. Şu beyaz erkek. Aynı. Muharrem amca. Bunlar zaten burada iki tane burada var. İki tane burada var bakın. Görünüyor mu bilmiyorum ama asıl sebep şu. Tabii hem orası hem burası bakın. O kadar çok kuş var ki bakın yavrular var. Orada, orada yavru var. Orada yavru var. Yeni çıkmışlar. Burada dolu. Full time. Gördünüz işte dostlar. Neyse cümleten hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz lütfen abone olun. Şimdiden teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize ve kuşlarınıza iyi bakın.